Ya öğretmen, bu fikir çok hoşuma gitti ha. Romanlarla bizimkiler beraber oynuyor ha.
Başkanım kızmazsa.
Ne oldu ya?
Bence bu iş pek olacak gibi gözükmüyor.
Haydi.
Ya bu işin olacağı benim de aklıma yatmadı ya.
Arkadaşlar bakın, pek fazla seçeneğimiz yok. Ya kasabalıdan bir ekip kuracağız, ya artık nasıl olursa bilmem, ya da bu romanlardan yardım isteyip ne isterlerse de vereceğiz.
Ben oynarım, alın beni de.
Ya başkanım, iyi diyorsun da kasaba halkı romanlara ödeme yaptığımızı duyunca ne diyecek onu hiç düşündünüz mü?
Tabii başkanım, bir de o konu var yani.
Vallahi var ya, bunu duyarlarsa kasabalının keyfi kaçar. O zaman zorlayıp kasabalıdan bir ekip çıkaracağız. Olduğu kadar ne diyeyim yani, başka yapacak bir şey yok.
Başkanım, Roman Mahallesi'nden Murat geldi.
Ne oldu? Hadi bakalım, gelmiş işte, ne diyeceğiz? He?
Vallahi olmadı vazgeçip deyip gönderelim de başkan.
Olmaz olmaz.
Ya olur mu öyle şey ya?
Al içeri al.
Al içeri, münasip bir şekilde anlat. Al al al. Ya neyse bir konuşalım bakalım, anlat.
Merhaba başkan abim, abilerim merhaba.
Gel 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 Murat kardeş gel. Ha, çek oğlum onu. Ha, çek. Gel, hoş geldin gel.
Başkan abim, dün öğretmen abimle de konuştuyduk. İşte bu bizimkilerle sizinkiler beraber bir ekip yapalım diye.
Söyledi öğretmen. He, evet.
Şimdi bu öğretmen abim gittikten sonra bizimkilerle konuştuk. Bizim bu Ruman camiasında sizin istediğiniz gibi oynayan bir ekip var.
Nasıl ya?
Ama burada değiller.
Neredeler?
Getireceğiz be ya başkanım. Öğretmen abimin de dediği gibi burada sizin gacılarla beraber çalışırlar. Ya sonra da çıkıp oynarlar be ya.
Yani diyorsun ki başka bir yerden roman ekibi gelip oynayacak ha?
Bu ekip için de sizden bir şey istemeyiz be başkanım. Maksat çorbada bizim de bir tuzumuz olsun, anladın mı?
Ya peki bunlar nerede kalacak? Ne yiyip ne içecekler?
Eyvallah başkan abim, daha önce de söylediğimiz gibi bizim mahallede öyle bir yer bulacağız. Ha bir şeylere ihtiyaçları oldu. Kendi aramızda toplayacağız. Elimizde avucumuzda ne varsa artık. İcabında biz yemeyeceğiz, getireceğiz. Yapmayacağız, yatıracağız. Siz hiç merak etmeyin. Tam da sizin istediğiniz gibi güzel bir Ruman ekibi hazırlayacağız öğretmen abimle.
Ya öğretmen, ne diyorsun, olur mu bu iş?
Vallahi başkanım, hazırda bir ekip varsa o kadar zor olmaz artık.
Çıkar oynarız be ya biz.
Ya var diyor, var diyor. O zaman dinleyin, dinleyin.
Varsa hemen bir hoca bulalım başkanım.
Şöyle yapıyoruz o zaman. Bu ekip geldiğinde kalacakları yeri biz ayarlarız.
Eyvallah be başkan abim ya.
Ya dur Murat kardeş, sizin daha fazla zahmete girmenize gerek yok. Buraya gelme gitme masrafları, buradaki bütün ihtiyaçları belediyemiz tarafından karşılanır.
Yaşa be başkan abim ya. Başkan abim ya.
Ya Murat kardeş, bu ekibi hep birlikte çıkaracağız inşallah.
Hep beraber Ruman ekibi çıkaracağız.
Ya başkan, peki bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu durumda bu romanlar kortejde yer alacak.
Ha.
He.
Ya madem bu iş buralara kadar geldi.
O da o var. Bu saatten sonra artık olmaları lazım.
Ya ama bence de çok güzel fikir. Ya Murat kardeş, bu romanlar da kortejde olun ha, ne dersiniz?
Vallahi başkan abi biz böyle korneş morneş anlamayız öyle şeyden be.
Olur olur, çok da güzel olur. Siz de katılın korteje.
E çıkar katılırız o zaman be korneş neymiş bu korneş be ya.
Tamam süper. Harikasınız ya. Böyle daha iyi oldu arkadaşlar.
Ekip hemen.
Evet, hayırlı işler.